Kırmızı kart uygulamasına gelelim. Kırmızı kart stratejisi şu. Ne demiştik? Ayıklayacağız. Ayıkladıklarımızı gereksiz olan malzemeyi kırmızı kartla belirlemek. Çünkü neden? Siz gittiniz, kırmızı kartı gördünüz, işletmede geziyorsunuz, hiçbir şey bilmenize gerek yok. İlk düşüneceğiniz şey zaten burada bir sıkıntı var diyeceksiniz. Burada zaten bir problem var. Bunu kesinlikle diyeceksiniz. Yani sonra neler yapacaksınız onlara bakacaksınız. Kırmızı kartlı malzemeyi iş alanından uzaklaştırıp stokta azalma sağlamak. Bakın stokta bile yüzde yirmi otuz azaltma sağlayabilen bir stratejiden bahsediyoruz. Çok basit bir uygulama. Çok büyük şeylere ihtiyacınız yok. Küçük şeyler, küçük hareketler ama sahada yapılan hareketler. Bakın bir kırmızı kart. Şuraya bakalım beraber arkadaşlar sizlerle. Kategori. Hatta ben şunu da şöyle yapayım. Bakın kategori. Ham madde mi, proses içi mi, yarı mamul mü, ürün mü, makine ekipman mı, kalıp jigler mi, aparat mı, diğer mi? İsmi ne? Parça varsa numarası ne? Ne kadar miktarda ve ne kadar değeri var? Bunun sebebi ne? Gerekli değil, hatalı, yakın zamanda gerekli, hurda malzeme, diğer. Düzenleme metodu ne? Şimdi ben bunu yaptım ve buradaki tabloları basit bir şekilde Excel'e geçtiğimi düşünüyorum sizlerle beraber. Bakın ben bir sene boyunca sebeplerin oranlarını bulabilirim. Kategorideki oranları bulabilirim. Düzenleme metodu. Ne yaptım ben bunları bulabilirim. Gerekli olmayanların kaçını hurda ayırdım bulabilirim. Yani önemli olan şu, ben bunu artık izleyebiliyorum. İzleyebildiğim şeyi ölçebilirim. Ölçebildiğim şeyi değerlendirebilirim. Değerlendirdiğim şeyi düzeltebilirim. Evet, kırmızı kart stratejimiz de bu.